Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Çok güzel bir modelle geldim yine. Önceden altın zürafasını yapıp hazırladım. Hemen modelimizin yeşil suyunu yaparak modelimize başlayalım. Bu şekilde iğnemizi siyah zürafamızdan geçiriyorum ve ipimizi sabitliyorum. Bu şekilde sabitledim. Çiçeğimizin arasına dört tane zürafa yapıyorum. Beşinci zürafamızdan bu şekilde biraz büyük yapıyorum. Hemen içinden geçerek direkt çekiyorum. Yandaki zürafamıza geçiş yaptım. Arada zürafa boşluğu yapmıyoruz. Tekrar bir yandaki zürafamıza geçiş yapıyorum. Bu şekilde küçük bir zürafa yapıyorum. Zürafamızın içinden geçerek direkt çektim. Bir yandaki zürafamıza geçiş yapıyorum. Hemen buralarını biraz bol bırakıyoruz biz. Hemen bir küçük zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamızın içinden geçtim. Tekrar bir yandaki zürafamızdan devam ediyorum. Bu şekilde. Hemen bir yandaki zürafamızdan geçiş yaptım. Bu şekilde arasının çiçeğimizin suyunu yapıyoruz. Arasının dört tane bu şekilde su yapıyorum. Dört tane yaptıktan sonra dört tane zürafa yapıyorum arasına. Bu şekilde.
üç. Bu da dördüncü zürafamız. Şimdi çiçeğimizin bu şekilde alt tabanını oluşturacağız. Çiçeğimizin alt tabanı için dört tane zürafa yapıyorum tekrar. Bu birinci zürafamız. Bu ikinci, üç. Bu da dördüncü zürafamız. Dördüncü zürafamızdan ilk baştaki zürafamıza iğnemizi geçirdim. Bu şekilde bir ip atıyorum. Çiçeğimizin kök tabanını oluşturuyoruz. Eksilterek bir tane kalana kadar eksiltiyoruz. Bu şekilde. Tekrar bu tarafa geçiş yaptım. İki tane kalacak burada. Bu şekilde. Tekrar baştaki zürafamıza batarak buraya bir tane köprü oluşturuyorum. Biraz küçük oldu. Hemen bu şekilde köprümüzü oluşturdum. Tekrar bu tarafa geçiş yapıyorum. Aynı şekilde yaptım. Şimdi çiçeğimizin yaprağını yapıyoruz. Bir tane küçük sinek yaptım. Sineğimizin içinden geçerek direkt çektim bu şekilde. Yaprağımızı yaparken küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz bu şekilde. İkinci sıramızı yapıyoruz.
Üçüncü sıramız. Bu da dördüncü sıramız. İpimizi sabitliyoruz. Bu şekilde. Hemen aşağı inerek yaprağımızı yaptım. Bu şekilde yaprağımızı yaptım. Üç tane sinek yapıyorum. Biraz bu sineklerimiz büyük oluyor. Çiçeklerimiz olacak üzerine. Bu şekilde. Bu ikinci sineğimiz. Bu da üçüncü sineğimiz. Tekrar yaprağımıza başlıyoruz. Bir küçük sinek yapıyorum. Sineğimizin içinden geçiyorum bu şekilde. Tekrar aşağı iniyorum. <clears throat> Tekrar yukarı çıktık. Bu üçüncü sıramız. Tekrar devam ediyorum. Bu şekilde ipimi sabitliyorum. Tekrar aşağı iniş yapıyorum. Bu dördüncü ve son sıramız yaprağımızın. Tekrar aşağı inerek çiçeğimizi tamamlıyorum.
Bu şekilde çiçeğimizin kök tabanını oluşturdum. Hemen bu zürafaya değil de hemen başladığımız yeşil zürafanın içinden geçerek aşağıya iniş yapıyorum bu şekilde. Tekrar arasına dört tane zürafa yaparak altının suyunu tamamlıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde altının suyunu tamamladım çiçeğimizin. Şimdi yaprakların yapılışına geldik. Hemen ilk sineğimizin içinden iğnemizi geçirdim ve ipimizi sabitleyelim. Harika bir model. Gelinlerimize, kızlarımızın vazgeçilmeyecek olacak bir model. Hemen küçük bir tane zürafa yaptım. Bu ikinci zürafam. Bu şekilde iki tane yapıyorum. Çok küçük zürafalar. İlk zürafamızın içinden geçtim. Tekrar ilk zürafamızın içine küçük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. İkinci zürafamızın içine de küçük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde üç tane olacak bu sıramıza. Tekrar bir küçük zürafa daha yapıyorum. üç oldu. Tekrar baştaki zürafamızın içinden geçerek bu şekilde ip attık üzerine. Tekrar baştaki zürafamızın içinden iğnemi geçirdim ve bu şekilde küçük bir zürafa daha yapıyorum. Bu son sıramız. Bu şekilde dört tane olacak.
üç, bu da dördüncü ve bu tarafına tekrar geçiş yaptım baştaki zürafamızın. Şimdi eksiltmiyor, eksiltiyoruz şu an. İkinci zürafamızın içinden iğnemi geçirdim. Biraz büyük zürafa yaptım. Tekrar zürafamızın içine geçiş yaptım bu şekilde. Hemen yanına tekrar iniyorum. Bu şekilde. Tekrar ikinci zürafamıza geçiş yaptım. Biraz büyük zürafa yaptım. Tekrar o zürafamızın içinden geçiyorum. Bu şekilde direkt çektim. Tekrar aynı işlemi yan tarafa uyguluyorum. Bir tane daha yapacağız. Son zürafamız. Bu şekilde tekrar geçiş yaptım. Bu şekilde çiçeğimizi tamamladım. Hemen buradan keselim. Ortadaki sineğimizi bırakıyoruz. Üçüncü sineğimizin içinden tekrar iğnemizi geçirdim. Bu şekilde tekrar ipimi sabitliyorum. Bu şekilde iki tane küçük zürafa yapıyorum. Çok küçük olacak. İkinci zürafamızı da yaptım. İlk yaptığım zürafanın içinden iğnemi geçirdim. Bu şekilde baştaki zürafamızın içine küçük bir zürafa yapıyorum. Burası üç olacak. Bu şekilde Tekrar baştaki zürafamızın içinde geçiş yaptım. Bu sırada dört tane olacak. Diğer sıralardan biraz daha büyük olacak bu sıradaki. iki, üç, bu da dördüncü oluyor. Bu şekilde tekrar baştaki zürafamızın içinden geçiş yaptım. Hemen bir yandaki zürafamıza, artık baştakine değil, bir yandaki zürafamıza batıyorum. Bu şekilde direkt çektim. Tekrar ikinci zürafamızın yanına iniş yaptım. Bir yandaki zürafamıza geçiş yapıyorum bu şekilde. <coughs> Hemen üste çıktım. Bir yandakine. Ve bu çiçeğimizi de tamamladık. Bu şekilde çiçeğimi bitiriyorum. Hemen ortadaki sineğimizin iğnemizi geçirdim. Tekrar ipimizi sabitliyorum. İki tane küçük zürafa yapıyorum buraya da. Bu şekilde. Çok küçük olacak zürafalarımız. Bu şekilde iki tane yaptım. Hemen ilk zürafamızın içinden iğnemizi geçirdim. İlk zürafamızın içine bir tane küçük zürafa daha yapıyorum. İkinci zürafamızın içinde iki tane küçük zürafa yapıyorum.
Burası üç sıra olacak. üç tane zürafamız oldu. Hemen tekrar baştaki zürafamızdan ipimizi geçirterek hemen başa tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar yandakinin içine, bu sondaki zürafanın içine iki tane yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar ip atıyorum bu tarafa. Şimdi çoğaltmıyorum. İlk zürafamızın değil ikinci zürafamızın içinden geçerek onlardan biraz daha büyük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar o zürafanın içinden geçerek direkt çekiyorum. Tekrar aynı battığım ikinci zürafanın içine batıyorum. Tekrar ikinci zürafamıza geçtim. Burada küçük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi en son zürafamızın içine geçtim. Bu şekilde. Ve çiçeğimizi tamamladım. Harika bir model. Buradaki yeşil zürafanın içinden iğnemizi geçirdim. Devam ediyoruz. Ve ipimizi sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen içine üç tane kiprik yapıyorum. Buradan tutarak hemen onun yanına bir tane daha yapıyorum.
Bir tane daha yapıyorum. Üç tane olacak. Bu şekilde çiçeğimizi tamamladım. Hemen ipimizi şuradan keselim. Modelimizi bu şekilde tamamladım. Sayfama abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.